Evet, şimdi enflasyonla mücadele tarafında beklentileri konuşacağız. E, biliyorsunuz önce marketlerle başlamıştı bu enflasyonla mücadele süreci. Sonrasında restoranlar da bu senenin sonuna kadar e, artan maliyetleri de göz ardı ederek bir e, zam yapmayacaklarını açıkladı. TÜRES Başkanı Sayın Ramazan Bingöl stüdyomuzda bugün e, Ramazan Bingöl'le enflasyonla mücadele noktasında restoranların ve yeme içme sektörünün neler yapacağını konuşacağız. Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk, hayırlı yayınlar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, şimdi Ramazan Bey, bu enflasyonla mücadele adımlarında özellikle siz restorancılar neler yaptınız, yapacak mısınız? Ee, bir aksiyon alındı mı? Bunu sormak istiyorum.
Evet, e, geçenlerde e, Sayın Ticaret Bakanımız Ömer Bolat e, Bey'le görüştük. Hem de ilgililerle de görüştük. E, enflasyonla mücadelede ben ona daha önce de de bildirmiştim. Enflasyonun e, tetikleyen, daha doğrusu enflasyonu tetikleyen en önemli e, sektörlerden biri biziz maalesef ki. Niye? Çünkü herkes bir şekilde yiyor, içiyor ve ana ham maddemiz bizim bakliyattır, hububattır, şarküteridir, enerjidir, işçiliktir. Zam geldikçe biz de menülerimize zam yapıyoruz ve milyonlarca kişiyi etkileyen bir şey. Dolayısıyla enflasyona olumsuz yönde maalesef ki katkımız oluyor.
Hı hı.
Ee, Bakan Bey'le görüştükten sonra tüm sektöre biz bir çağrı yaptık. Önce TÜRES üyelerine tabii ki. Ee, artık yılbaşına kadar zam yapmama kararını ilettik ve bir de bazı menülerde yüzde beş on duruma göre indirim yapılmasını söyledik. Ve bu konuda gerçekten karşılık buldu. E, tüm sektör buna olumlu baktı. Çünkü olumlu bakmak zorundayız aslında. Bir, bu devleti millete katkı bulunmak durumundayız. İki, şu anda en fazla gelen şikayetlerden biri, tırnak içinde haklılık payı da var, haksız olan tarafı da var. En çok şikayetlerden biri restoran, lokanta, kafe ve benzeri yerlerde çok yüksek fiyatlar geldi.
Evet.
Belki siz de bunu görüyorsunuz.
Ya hepimiz yaşıyoruz yani. Ee, inanılır gibi paralar bırakmıyoruz.
Ee,
Bir tabak yemek yanına bir şey içtiğinizde yani.
bu ben de şöyle sektörün başkanı olarak en çok gelen şikayetlerden biri bu.
Hı hı.
Hatta bir ara biz bunu Sayın Bakanımızla da konuştuk. Artık bir kavram kargaşası oldu. Ya bu, bu para gerçekten bu çay otuz lira, kırk beş lira, elli lira eder mi?
kırk beş lira mı? <laughs> De, yani değer mi değmez mi?
Değmez mi?
Evet.
Ee, ben bile artık şaşırdığım dönemler oldu. Yani bu yemek hakikaten bu parayı eder mi? Etmez. Bu çay, bu kahve.
Bakın şu an Türkiye'de her şey böyle. Yani bir restorana gidiyorsunuz, bir yemek tamam hadi yiyelim buraya geldim, bunun maliyeti diyorsunuz ama bu değer mi diyorsunuz? Bir otele gidiyorsunuz, kalıyorsunuz, mesela geceliği bilmem kaç bin lira bir fiyat söylüyorlar. Tamam hadi vereyim ama buna değer mi? Enflasyon bence kaliteyi de düşürdü biraz.
Bakın ben dün dün bir yere gittim yemeğe.
Çok bariz. Hı hı.
Vale kaç para istedi biliyor musun? dört yüz elli lira.
Neden?
Dedim yani, hay neden yani dört yüz elli lira, işte iki yüz elli lira, dört yüz elli lira, hiç mübalağa etmiyorum.
Neden? Hı hı.
Ve çocuklarım da vardı. Ben otoparka çektim. Vermedim yani.
Tabii.
Yani şimdi zaten temel sorun şu. Türkiye'de maalesef ki bu enflasyonla mücadele ancak böyle yapabiliriz.
Hı hı.
Kim, neyi, kaç paraya nasıl satıyor? Bir kavram kargaşası oldu. Hani şimdi artık bu gerçekten bu parayı eder mi etmez mi? Neye göre bu parayı istiyorsun? Kimse bilmiyor.
Evet.
Ha, tabii bu biraz Ticaret Bakanlığı'nın, hükümetin, devletin işi. Ama biz kendi e, nazarımızda sektörümüz baktık ki hakikaten işler düşmeye başlıyor. Çünkü çok şikayetler geliyor.
Hı hı.
En azından şunu söyleyebiliriz. Yılbaşına kadar zam yapmayalım.
Hı hı.
Bazı ürünlerde menüleri düşürelim ve insanlar da bu arada desin ki evet biz restoran, lokantalarda yılbaşına kadar zam görmeyeceğiz. Bazı menülerde düşecek çünkü e, girdilerimizin de düşmesi gerekiyor orada. Ve sektör bunu olumlu karşıladı. Bunu da biz Sayın Bakanımız Ömer Bolat'a da bildirdik. Kendisi de aynı zamanda e, TÜRES, yani bizim Tüm Restoran ve Turizm, Turizmciler Derneği'nin Yüksek İstişare Kurulu üyesi kendisi.
Hı hı.
E, bu olumlu not e, bir dönüş oldu ve şu anda herkes memnun.
E, şöyle bir benim kendi görüşüm, Ramazan Bey bilmiyorum ne söylersiniz ama benim restoranlarda gördüğüm, tabii sizi tenzih ederek söylüyorum, genel olarak Türkiye'de işletmecilik şöyle bir mantığa geldi restoranlar içinde. Kişi başı fiyat kapasitesi, yani bunu bir kişi başı fiyat olarak, menü olarak sunmasa da diyor ki bir masa bana gelecekse beş kişi, kişi başı bin beş yüz iki bin lira vermeden gelmesin, bana bu parayı vermeyen hiç kimse gelmesin diyor.
Evet.
Şimdi ben de müşteri olarak diyorum ki sen o parayı hak ediyor musun? Hayır, etmiyorsun. Sonra restoranlar boş kalınca ya da oteller boş kalınca diyorlar ki bizi niye gelmiyorlar, niye tercih etmiyorlar?
Şimdi bu daha ziyade balıkçılarda ve belli başlı bir skaladaki olan yerlerde var. Diyor ki mesela ben kişi başı yüz euro alırım, yüz dolar alırım ortalama.
Neden?
Buna göre skala belirlemiş. Aslında bu tamamen biraz da bize bağlı bir şey biliyor musun? Arz talep meselesi.
Evet.
Şimdi sen kardeşim bir kebaba beş yüz lira istiyorsun ama bunun değer mi değmez mi aslında bunu belirleyecek kişi sizsiniz, biziz. Ya bu konuda artık tüketicinin biraz daha dikkatli olması lazım. Yani
Ama neden? Yani şöyle burada mesela tamam tüketici dikkat ediyor. İşte bir yerde boş, mesela bu sene boş kaldı e, otellerin birçoğu değil mi?
e ne olacak?
E, bir yerde fiyat düşürmek zorunda kaldılar.
Arz talebe göre fiyat düşecek.
Ama hani restorancılık neden böyle bir mantığa geldi? Yani mesela hep hizmet sektörüyle çok övünüyoruz ya, bizim hizmet sektörümüz çok farklı diyoruz. Bazen bazı yerde oturup buna neden bu fiyatı verdim diyorsunuz. Mesela şimdi bir sanıyorum servis ücreti yapıyorlar. Orada da keyfi bir fiyatlama var. Mesela bir şeye ne bileyim beş yüz lira diyorsunuz, beş yüz lira diye söylüyorsunuz. Ondan sonra hep beraber söyleyip bir fiyat geliyor.
beş kişiye hizmet bedeli bin lira yazdı. Niye yazdın bunu? Neye göre yazdın? Ya burada hiç e, sizin için söylemiyorum yine ama bir öz eleştiri yapmayacak mı restoranlar?
Yok, ben sektörün başkanıyım. Bu, bu, bunu bana söyleyebilirsiniz ve çok eleştiriler geliyor.
Tabii yani e, bu bunu nasıl bunu nasıl görüyorsunuz?
Şimdi bu konuyla alakalı biz e, yine Sayın Bakanımız Ömer Bolat'la, Ticaret Bakanımızla görüştük aslında. Zaman zaman da görüştük, görüşüyoruz. E, benim ona bir teklifim vardı.
Hı hı.
Artık bu sektörü biraz daha e, dikkatli incelemek ve daha dikkatli bir e, kuruma bağlamak gerektiğini söyledim. Geçen toplantı yaptık. Yani burada esas temel mesele şu. Türkiye'de milyonlarca, yani üç yüz küsür bin restoran, lokanta, kafe var. on milyona yakın insanı direkt ya da endirekt ilgileniyor.
Hı hı.
Diyelim ki işte peynirimizi biz Urfa'dan alıyoruz, salçayı Gaziantep'ten alıyoruz, yaprağı Tokat'tan alıyoruz. Direkt Türkiye'yi ilgilendiren bir sektör. Ama henüz gerçekten bu sektörün başı sıkıştığında ya da karar verici bir kuruma bağlı değil.
Hangi bakanlığa bağlıyız bilmiyoruz diyorsun.
Değil. Bunu Ömer Bey'e de ben söyledim Sayın Bey. Biz dedim ya bizi Ticaret Bakanlığı'na direkt bağlayın. Ve bununla ilgili ya da turizm, ben aynı zamanda T G A'nın danışma kurulu üyesiyim.
Ya da Turizm Bakanlığı.
Bunu e, Sayın Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'a da söyledim. Ya bizim bu konuları konuşabileceğimiz ve bu konularda karar alabileceğimiz bir merci yok. Bakın bu çok büyük eksiklik.
Hı hı.
Bunu iki bakanımıza söyledim. E, bu konuda ikisi de olumlu baktı. Şimdi sonucu bekliyoruz. Çünkü bu artık Türkiye'deki bütün enflasyonu ve birçok şeyi etkileyen sektör biziz.
Doğru.
Tabii ki hepsini söylemiyorum ama her şeyde olduğu gibi bir çuval e, elmada illaki çürükler de vardır. Yani sektörümdeki iyi insanları tenzih ediyorum ama ya bazen öyle bir hale geliyor ki ben bile şok oluyorum. Ama bu öyle bir hal oldu ki enerji, fiyat, ham madde, enflasyon, dolar, euro bir, bir karıştı. Kimin ne fiyat belirlediğini hepimiz şaşırdık şu anda. Yeni yeni duruluyor. Bakın yeni yeni duruluyor. Aslında burada
Çünkü niye biliyor musunuz? Gitmiyor insanlar.
e şimdi bakın
Bunu yapanlar. Mesela bir kere e, hani tırnak içinde o kazığı bir kere yiyince gitmiyorsunuz bir daha diğer mekana. Doğru mu?
şimdi benim ticaret tabii bak şöyle Ticaret Bakanlığı'na bir önerim daha vardı. Bundan sonra restoran, lokanta, kafelerde kapının önüne fiyat asmak zorunluluğu getirmemiz lazım. Bakın girdikten sonra sana ne dedi vereceksin. Ama girmeden onu göreceksin. Ya da dijital platformlarda mutlaka fiyat asılma, ya girdin, gir, girme, girmek istiyorsunuz bir lokantaya, kafeye. Ya orada göreceksiniz ya da dijitalden baktığınızda içeride ben kaç para ödeyeceğimi göreceksiniz. Eğer servis ücreti, ücreti alıyorsa onu da yazmak zorunda.
Avrupa'nın her yerinde böyle.
Şimdi bunu da Sayın Bakanlığımıza ilettik. İnşallah bununla ilgili de bir karar alırsak e, e, insanlar girmeden önce belli edecek. Ama burada yine işi belirleyecek sizsiniz. Niye? Siz derken müşteri anlamında hepimiz e, arz talebe göre eğer baktık ki hak ettiği Fiyatın üstünde para alıyorsa gitmeyerek biz bunu düzeltebiliriz.
Hepimiz. Evet, evet.
Ama burada da kavram kargaşası olmasın. Diyelim Esenler'deki bir kirayla Nişantaşı'ndaki bir kira aynı değil.
Değil. Evet.
Şimdi bazı müşteri şunu söylüyor. Ben o kadar çok şikayet alıyorum ki inanamazsınız. Sosyal medyamdan, Instagram'ımdan, derneğe yazanlar, edenler. E ben diyor şurada bir kahve içtim elli lira. Nerede içtin? Nişantaşı'nda. E ben kusura bakma burada içtiysen bu parayı vereceksin yetmiş lira. Bir otele gidiyorsun diyelim, ismini söylemeyeyim. E yüz elli lira çay, iki yüz elli lira çay.
Tabii orada euroyla dolar doğru.
Valesi üç yüz lira, dört yüz elli lira.
İşte bu hasatta hep öyle.
Bak bunu ama Esenler'de bir yerde çay içiyorsan işte o dengeyi bulmak da lazım. Hı hı. Bunun için Ticaret Bakanlığı'nın artık bu sektörle ilgili özel bir e, konumlaması gerekiyor. Ya Kültür Bakanlığı'nın ya Ticaret Bakanlığı'nın, e, yoksa insanlar restoran, lokantadan kaçıyor. Bakın şunu çok önemli bir şey söyleyeyim. Bazı meslektaşlarım bana kızıyor. Ya sen çıkıyorsun diyorsun, karar alıyorsun. Diyorsun ki restoran, lokantalar, kafeler yılbaşına kadar zam yapmayacak ve bazı menülerde indirim yapacağız. Nasıl yapacağız? Ya iyi de kardeşim, öyle bir algı oluştu ki insanlar restoran, lokantalara gitmemeye başladı. Çok fahiş, çok yüksek fiyat. Sana göre normal ama algı böyle. En azından şunu durduruyoruz. Evet bakın restoran, lokantalar zam yapmıyor. Hatta bazıları bazı menülerde indirim yapıyor. Ha biz de neden restoran, lokantalara gidelim? Burada da arz talep meselesi. Hangi restoran, hangi lokanta, hangi kafeterya bu parayı eder etmezin de kararını kim verecek?
Tüketici.
Tüketici verecek, dikkat edecek.
Siz ve ben. Evet.
Ya ben şimdi bu hafta yine belki hatta bu programdan sonra yine Bakan Bey'i arayacağım. Diyeceğim biz bu dijital menüyü ve kapının önüne fiyatları koymayı zorunlu hale getirelim. Girmeden önce bakın.
Baksınlar.
Şimdi bana şimdi çok şey şikayeti geliyor. Demin sizin söylediğiniz gibi servis ücreti. Bu normal alabilir.
Bu yeni ama bu yeni çıktı bu kadar ya, mesela belli bir tutar alsın ama hani beş yüz lira bin lira fazla alamazsınız.
İşte bu da bu da kazıklanma tırnak içinde önlememiz gerek. Dünyada servis ücreti yüzde onla yirmi arasıdır.
Evet.
Yani Amerika'da, işte Avrupa'da onla yirmi. Bunu alabilir. Ama bunu yazmak zorunda. Yani mesela benim menümde ne kadar kuver ücreti aldığım, servis ücreti alıyorsa bu yazıyor ve müşteri bunu görüyor. Ama sürprizle karşılaşmaması lazım. E bu, bunu bir an önce yapmak zorundayız. E, bu arada yani gerçekten olumlu da dönüş çok oldu. İnsanlar artık restoran, lokantaya yılbaşına kadar zam yok, ben gidebilirim diyor.
Bir geri dönüşte görüyorsunuz yani.
E tabii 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 bu iyi bir dönüş alıyoruz.
Biraz e, yani şimdi bunun kalıcı olması, şöyle kalıcı olması. Şimdi yılbaşında asgari ücret artacak. Maliyetler konusunda hepimiz hemfikiriz. Yani kimse size burada karşı değil.
Müthiş.
Elbette en fazla artış gıda fiyatlarında, elbette çalışan ücretleriniz arttı, elbette kira ödüyorsunuz. Ama işte tüketici tarafında şöyle bir şey geliyor. Ben bu tabağa beş yüz lira veriyorum ama bu buna değer mi? Değmiyor. Dolayısıyla bunun kalıcı hale gelmesi, evet siz şu an enflasyonla mücadeleye destek için ben yılbaşa kadar zam yapmayacağım ve markalarıma da yaptırmayacağım.
Evet.
Bunu da desteklediler diyorsunuz.
Tüm sektöre de bunu söylüyoruz ve çoğu arkadaşımız da uyuyor.
Evet ama biz yılbaşından sonra da mesela elbette asgari ücretiniz ne kadar artıyorsa, maliyetleriniz ne kadar artıyorsa buna dair bir zam elbette yapılmalı. Ama fahiş fiyatın artık önüne geçilmesi lazım.
Kesinlikle buna katılıyorum. Bununla da ilgili e, denetimler yapmak zorundayız. Değer değmez mi görmek zorundayız. Ama biraz da serbest piyasa bu. Tabii bizim te- e, maliyetlerimiz, görünmeyen maliyetlerimiz var. Ben bunu daha önce e, Maliye Bakanımız, Sayın bir önceki Maliye Bakanımız Nurettin Nebati'ye de defaatlerce söyledim.
Var.
Kıdem tazminatı meselesini çözmemiz lazım. Bu da bizim e, maliyetlerimizi çok artıran bir şey. Çünkü bir eleman çıktığında iki yüz bin, üç yüz bin, yüz bin neyse yılına göre çok ciddi paralar ödüyor sektör. E, bu da yansıyor. E, enerji maliyeti, et, şarküteri bu ve buna benzer ham maddeler girdiğinde inanın bizim esnafımız da zam yapmak istemez. Çünkü müşteri de bundan rahatsız, biz de rahatsızız. Yani bir kişi bir masanın verdiği hesaba bakıyoruz. Biz de yani bunun müşteri şöyle algılıyor, haklı olarak bilmediği için arka planını. Ya bunların hepsi kar mı? Yok, hepsi kar değil. Yani şu anda birçok işletme de bu kar sorunu yaşıyor. Çünkü ham madde çok pahalı. Enerji çok pahalı.
Hı hı.
Ya bununla ilgili geniş bir çalışma yapmamız lazım. Ama artık son tahlilde ben şunu net söyleyelim. Bir malın ederinin değerini belirleyecek kişi müşteridir. Yani ben yüz elli liraya lahmacun satıyorum ama bunun ederi etmeyeceğini belirleyecek kişi sizsiniz.
Evet.
Servisi, ambiyansı, lokasyonu, temizliği, lezzeti, ürün kalitesi, güvenilirliği gibi şeyleri müşterinin dikkat etmesi lazım. Yoksa ben, bakın ben şimdi bunu söyleyeyim. Geçen bir yere gidiyordum.
Hı hı.
Çay alayım dedim. Ben yani bak sektör başkanı olarak ya inanın ve hiç sormam aslında, biliyor musunuz?
Hı hı.
Sordum. Karton bardakta yani çok sıradan bir şey.
Çay ne kadar olabilir ki dediniz.
Hani ama artık soruyorum. Her şeyi soruyorum.
Hı hı.
Eskiden sormazdım. Çünkü hani çünkü sürekli bilgi vermek durumundayız.
Hı hı.
Bir fiyat söyledi bana.
Almıyorum dedim ya.
Ne kadar?
Yani bakın üç dört ay önce kırk küsür lira karton bardakta üç ay oluyor falan.
Karton çay.
Karton bardakta bana kırk küsür lira mı ne para istedi. Almıyorum dedim ya. Ya bu ne dedim ya. Orada da birisi çay içiyordu. Almış. O sormamış. Aslında ben de sormam ama artık soruyorum. Ya dedi sana helal olsun. Aldığı para dedi haram olsun. Karton para aldığı paraya bak. Yani kötü bir yer. Demin dediğim gibi şey değil. E, biraz da buna dikkat etmek lazım. Bak son olarak kapatmadan ben şunu hep söylerim.
Artık.
Ee, çalışanlarıma da, çocuklarıma da, dualarımda da. E, riya olsun diye söylemiyorum. Eğer bir müşteri geldi, yedi yemeği, o memnun kalmazsa o paranın helalliği tartışılır, bereketi tartışılır.
Evet.
Yani biz hepimiz sektör gelen müşteriyi memnun edip ha, helal olsun, aldığı para hak etti dedirtmemiz lazım.
Demek lazım. Biraz buradan uzaklaştık. Çok teşekkür ederim Ramazan Bey. Teşekkürler. E, TÜRES Başkanı Sayın Ramazan Bingöl'ü ağırladık. Restoranların bu sene son, e, sonuna kadar enflasyon için, enflasyonla mücadele için zam yapmama kararını konuştuk. Bugün biz ayrılan süreyi noktalıyoruz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.